Yolların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez, Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, Dele eden bir uğultudur, Başlar kulaklarında, Ne çarşaf halden anlar, Ne yastık, Girmez pencerelerden beklediğin o aydınlık, Onun unutamadığın hayali, Sigaradan derin bir nefes çekmişcesine dolar içine Kapanır yatağına çaresizliğini ağlarsın Sevmek neymiş Sevmek neymiş bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu, şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısına çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş, Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığın ellerinin, niçin yaratıldığını. Bu iğrenç dünyaya neden geldiğini uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin için burkulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzün ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın, sonra dizilir bir bir ardına gerçekler. Acı, Sevmek neymiş? Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına, mazden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden. Seni sevdiğimi işte o gün anlarsın. O gün anlarsın.